Sason çileği lezzetiyle tescilli, verimiyle zirvede. Batman'ın Sason ilçesine özgü tescilli Sason çileğinde bu yıl beş bin ton rekolte bekleniyor.
Bu sene bir beş bin ton civarında da bir ürün hasadı bekliyoruz. Ee, tabii ülke ekonomisine ve il ekonomisine de bir yüz elli iki yüz milyon T L civarında bir katkı bekliyoruz inşallah.
Tarım ve Orman İl Müdürü Mehmet Aydın, tescil alınmasıyla birlikte Sason çileğinin piyasa değerinin yükseldiğini belirtti.
iki bin yirmi bir yılında coğrafi işaretimizi de aldık. Ee, çileğe olan dev-, desteğimiz devam edecek devlet olarak. Ee, gerek aromasıyla gerek lezzetiyle kendini belli eden ve, e, tattıran bir ürün. Çilek biliyorsunuz, e, kalp şekline benziyor. Özellikle kalp sağlığı açısından son derece olumlu bir, bir bitki. Tüketilmesi, tüketilmesinde fayda var sağlık açısından. Biz herkese özellikle Sason çileğini öneriyoruz, tavsiye ediyoruz.
Daha önce tütün ekilen bahçelerde artık çilek ekildiğini vurgulayan İl Müdürü Aydın, böylece Sason'da çilek ekim alanlarının her yıl arttığını sözlerine ekledi.